T'den efendim, yani şimdi tabii onu Türkçe söylerse biz orada da okuduk da biraz M I T falan, ha M I T'te okumuş falan diyorlar. Estağfurullah falan diyor. Neyse M I T'de falan. Şimdi oradan bir Azmanistan'da profesör de yazmış falan orada. Efendim işte bu Türkçe hakikaten bilime, bilgisayara falan hepsine en uygun dildir falan fark etmiş. Halbuki biz kırk senedir diyoruz ki Türkçe matematiksel bir dildir. Cebrini bile çıkardım. yüz elli sene evvel de Almanlar geometrisini çıkarmış. Ses uyumunu küp falan dönüyor. Böyle güzel şeyler. E biz otuz senedir kırk senedir söylüyoruz, bağırıyoruz, çağırıyoruz. Matematik gibi dedi. Matematiktir yani falan böyle kuralları falan. Her kelimeyi türetebilirsin. Türkçe'de kaç tane kelime türetebileceğini hesapladım. Çünkü cebrini çıkardım. Ya bundan dünyada bundan zengin dil yok ya. Ve her şeye yeter. Ne keşfedilirse keşfedilsin. Eğer bu dili biliyorsan, bunun matematik yapısını, kurallarını biliyorsan, elhamdülillah biz biliyoruz. Yani öyle eğitim gördük. Atatürk'ün milli eğitimini gördük. Onun için biliyoruz. Yani Atatürk'ten sonraki son nesil o eğitimi gören. Filan. Şimdi Amerika'da bunu da yazmış. Şimdi bizim böyle şeyler falan bunlar vay işte Amerikalı bilmem kim, Joe bilmem kim, efendim işte Türkçe böyle bilgisayara en uygun dildir demiş filan. Biz de bunlara dedik ki ya kardeşim biz bunu otuz kırk senedir söylüyoruz. Dinlemedi. Ya o benden duydu M I T'de ya. <laughs> Şöyle bak, komedi. Yani aşağılık duygusu. En büyük hastalık.